Yani Orhan Bey, öyle en saf ve basit bir soru değildi. Onun için iki tane link paylaştım. Bu çok uzun bir flood bu sorunun cevabı olarak. Vahiy ne demek yani? Bu flood'u baştan sona okursanız 40 milyar yıllık ortalama evrenimizin o Big Bang teorisi biraz geride kaldı. Yeni teorilerde evren 40 milyar yıla dayandı arkadaşlar. Big Bang'de 12.7 milyar yıl önce işte patladı söyleniyordu. Şimdi yine bilim bunu güncelledi. 20, 25 neyse 40 milyar yıla çıkardılar arkadaşlar. Yani 40 milyar yıldır bilgi akışı var. Yani vahiy olayı dediğimiz olayı var. Bu ilk zerreden günümüze kadar 40 milyar yıl. Yani bütün bu galaksilerin oluşumu, gezegenlerin oluşumu, canlılık, yaratılış, boyutlar falan bunların hepsi bir kaydetme süzgecinden geçiyor ve sonrakine aktarıyor. Sonrakine aktarıyor, sonrakine aktarıyor. En küçük zerreden en büyük zerreye kadar bilgi aktarımı var ve bu bilgi aktarımı kutsal kitaplarda vahiy olarak geçiyor. Örneğin diyor ki biz bal arısına vahyettik yani. Şimdi elinde kalem, tıraş olan bir bal arısı gördünüz mü? Okula giden bir bal arısı gördünüz mü? Hayır, ama bizde din satanlar sürekli vahiy deyince bir kağıt, kalem, kitap falan demeye başlıyor. Ondan sonra beynin bloke oluyor. Gerçekleri anlayamıyorsun yani. O bal arısı sürekli görüyorsun büyük bir usta gibi kalkıyor. Beşgen, altıgen bir şey yapıyor. Diğer bütün hayvanlar, doğa, bitki, taş gördüğün gibi herkes bir şeyleri çok iyi şekilde yapıyor. Kuş çok güzel bir yuva yapıyor, vahiy. Okula giden bir kuş gördünüz mü arkadaşlar? Buna bilim işte içgüdüsel diyor, şudur, instinct İngilizcesi diyor. Fark etmiyor arkadaşlar. Sonuçta silsile yoluyla insan türünden önce de bizden önceki sonsuz döngülerden bütün evren boyunca bir şey oluştuğu anda kaydediliyor, yukarı gönderiyor. Şu an esasında içinde olduğumuz beden tam bir kayıt cihazı yani. Beş duyu organımız kaydediyor, beynimiz kaydediyor. Sadece biz bu konakçı beden içinde farkında değiliz. Mesela gözümüz 360 derece görür, 180 derece görür. Yani baştan sona kadar 180 derece ama biz sadece baktığımız yeri görürüz. Oysa ki biz bakarken bile gözümüz ortamdaki her şeyi kaydediyor, derimiz hissediyor, kaydediyor, atomlar kaydediyor. Her şey bir kayıt cihazı arkadaşlar. İçimizden dışımızdan su bile bilimsel olarak ispatlandı. Kaydeden bir kaydedici yani. Su bile içine girip çıktığı bütün metabolizmaları kaydediyor yani. Bu küçükten büyüğe arkadaşlar X şeklinde kaydediliyor. O X linki tıklayın. X'in ne olduğunu anlarsın arkadaşlar. X'in sembollerinden biri de arkadaşlar. Mesela kromozom X şeklindedir. Bizim kromozomlarımız bütün canlıların genetik özelliklerini ne yapacağını belirleyen yapı taşı kromozom X şeklindedir. İnsanoğlu da elini kolunu açarsa X şekline girer. Bu şekilde silsile yoluyla hepsi X şeklinde Üst boyutlara atıyor. Haliyle son nokta ne oldu? Son nokta evrenimiz işte bu 40 milyar yıllık bilgi birikimini peki nereye atıyor işte? Sorun oradan başlıyor. Evrenimiz de başka üstteki bir başka bir evrene atıyor. Esasında o Big Bang dedikleri olay yani bizim kara delikten ak deliğe patlamamız olarak düşünebilir. Yani o patlama kara delikten ak deliğe oluşumlar oluşmuş bu evrenden. Demek ki bizim evrenimizde en sonunda başka bir ak deliğe bilgi aktarımı atıyor ama bu küçükten büyüğe oluyor yani. Bizim evrenimizde çok daha büyük bir yapısal mekanizmanın bir hücresi gibi düşünün yani. Bu muazzam bir şey yani. Şu an düşünün bizim bedenimizde 5 trilyon hücre var. Ve düşün bir de 5 trilyon insan olduğu bir dünya var. Bir de dünyada bir hücre, o da 5 trilyonluk bir EART diyelim, EART zeminine bağlı. O da bu şekilde gezegenler, paralel evrenler bu şekilde oluşmuş. Dolayısıyla vahiyinin basit anlatma kısmı yok arkadaşlar. Vahiy bir bilgi aktarımıdır, yaratıcı, bilinçli bir varlık, işte ismi ne olursa önemli değil yani. Sonuçta ne yaptığını çok iyi bilen bilinçli bir varlık doğal seçilimle kendine varlıklar yetiştiriyor ve seçiyor. Seçtiklerini yukarı, seçmediklerini aşağı gönderiyor. Sonrasından bu alim dedi, Rabbil alim dedi, bilenlerin Rabbi dedi, sistem devreye giriyor. Yani cansız varlıklardan iradeli canlı varlıklara bir geçiş olduğu gözüküyor. İşte iradeli, kendi kendine düşünebilen bir şeyler yapana yaratıcı alim diyor. Kendi kendine öğrenebilen diyor. Mesela arıyı örnek verdik. Arının kendi kendine onun kodlama gereği bir şeyler öğreniyor ama bu alim olan irade verdikleri kendi kendine üretme sahip olma kısmında. İşte bunlara vahyetmeye başlıyor ve bunlara da vahyederken kullandığı yöntemler bambaşka bir şey yani. Örneğin bir DNA transkripsiyonu gibi düşünün ya da başka bir eylem gibi düşünün. Çok üstün teknolojiler kullanıyor bir şekilde bir kula. Neden bunu yapıyor? Çünkü arada hainler var yani. Mesela Metatron küpündeyiz, İblis'in krallığındayız. İhanet eden Galaktik Konsey üyeleri var. Bunların hepsini aşıp sana bir şey iletmek istiyor yaratıcı, vahyetmek istiyor. İşte bu onların zoruna gidiyor. Bir önceki ses kaydımda da anlattığım gibi. Yani biz askeriz arkadaşlar. Tepede genelkurmay var. Silsile yoluyla sen emire bağlısın. Ancak birileri bu askere gizli bilgiler veriyor bir yerlerden. Ve bu asker birdenbire başkomutan oluyor yani. Yani sistemi ele geçirmeye başlıyor. Dolayısıyla yaratıcının hangi bir sırla nasıl bir şeyle vahyettiğini bizzat sistemi yönetenler bilmiyor. İblis bilmiyor, Satan bilmiyor, Galaktik Konsey bilmiyor. Kudurma sebepleri bunlar zaten. Onlar bu vahiy kanalını kesmek istiyorlar yani. Çünkü yaratıcının Yaratıcı birine vahyederken yapmamasından değil, sünnetullahı var. O vahye muhatap olan kişinin o frekansa gelmesi lazım diyor. O frekansa gelmeyen kişi kim olursa olsun vahiy eylemi gerçekleşmeyecektir yani. Musa Medyen'e gittiği andan itibaren frekans eşleşti ve vahiy geldi. Muhammed Peygamber Hira dediğimiz Hira esasında o mağara arayıştır yani. Torus alanında arayışa gittiği için kuzeyde aramakta olduğu için, insanlık için üzüldüğü için, o frekansa düştüğü için vahye muhatap oldu arkadaşlar. Yani vahiy durduk yere herkese gelmiyor. Eşleşme olduğu kişilere gelir, yaratıcı kuluna iletir yani. Dolayısıyla bu vahiy çok karmaşık bir konu. Daha bu 7, 5. boyut yani isyancı titanlara kadar, 5. boyuta kadar dahi kimsenin çözemeyeceği bir konudur. Zaten o da yaratıcı arasındaki sırlardır, herkes arasında söylüyorum yani. Bu şekilde düşünürsek ufkumuz açılır arkadaşlar. Yani öyle kağıt, kalem, kitap falan değil. Mesela ketebe der mesela. Evet, bir ketebe var yani. Görsel olarak vardır. Mesela şu an biz e-book okuduğumuz zaman kağıt kalem kullanıyor muyuz? Hayır yani. Mesela bilim kurgu filmlerinde adam gözünün içine lens dikmiş. Lensin içinden Google ekranı gibi gözüne geliyor ama etraftakiler göremiyor arkadaşlar. Bu tür teknolojileri insanlar dahi biliyorsa çok da yüksek teknoloji yaratıcı kullanıyor yani. Onun için özetle vahiy bilgi aktarımıdır arkadaşlar. Bu bilgi aktarımı insandan varlığa, canlı, cansız, kuantum her alanda olabilir arkadaşlar. En basit tanımıyla bu şekilde söyleyebilirim.